Allah'ım senden bir mucize istiyorum ki elimle bu portakalı kesebileyim.
Ezersin ha.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başlayacağız. Evet, sıradaki mucizemiz bu tencereden bir an, tencereyi bir anda şişeye dönüştürüp şişeye dönüştürüp dönüştürmeye çalışacağız. Şimdi hazırlıklarımızı yapalım. Arkadaşlar evet, sağlamlarını ölçtük. Bakalım. Allah'ım senden bir mucize diliyorum. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Ve başlıyoruz. Karanfil Mustafa Aldırmaz, Karanfil Mustafa Aldırmaz. Evet arkadaşlar, sonuç yine aynı, mucize olmadı. Evet, biz de böyle böyle çekiyoruz ama belki biri, hiçbiri de almıyor. Görüşürüz.